Merhaba çocuklar. Bugün üçüncü sınıf matematik tartma konusunu işleyeceğiz. Biliyorsunuz fen bilgisi dersinde de işlemiştik. Maddelerin kütlesi ve hacimleri vardır. Ve bütün maddelerin de bir kütlesi vardır. Biz kütleyi madde miktarı olarak niteleyebiliriz. Ve markete gittiğimiz zaman veyahut da başka bir şey aldığımız zaman, özellikle manavda, pazarda biz alacağımız maddeleri tartarak alırız ve bu da maddelerin bir kütlesi olduğunu gösterir. Bulgur, pirinç, şeker, nohut gibi maddelerin miktarını ölçerken ölçü birimi olarak kilogramı kullanırız. Şurada gördüğünüz gibi ve kilogram kısaca K G şeklinde gösterilir. Kilogramdan daha hafif olan maddeleri tartmak için ise gram kullanırız ve gram da G harfiyle kısaca gösterilir. Şunu unutmamamız lazım. bir kilogram bin gramdır. Yani gram kilogramdan küçük bir ölçü birimidir. bir kilogramdan küçük olan maddeleri kütlelerini ölçerken gram kullanırız. Gram ifadesini kullanırız. Gram ölçüsünü kullanırız. Şimdi bir kilogram bin gram. Bunu hiçbir zaman unutmayacağız. Yarım kilogram dediğimiz zaman bir kilogramın yarısıdır. Yani bir kilogramı iki eş parçaya ayırdığımız zaman yarım kilogram olur. bir kilogram bin gramdır. bin gramın yarısı da beş yüz gramdır. Yani iki tane yarım kilogram bir kilograma eşittir. Yani iki tane beş yüz gram bin gramdır. O da bir kilograma eşittir. Şimdi kilogramı bir kilogramı biz dört eşit parçaya ayırdığımız zaman ise çeyrek kilogram ifadesini e, kullanırız. E, çeyrek kilogramda yani bini biz dörde bölersek iki yüz elli çıkar. Yani şöyle kesir olarak gösterirsek, şöyle dört eşit parçaya bölersek her bir parçaya iki yüz elli gram düşer. Ve bu da bir kilogramın çeyreğidir. Yani iki yüz elli gramdır.
Şurada gördüğünüz gibi yarım kilogram var. Yarım kilogramı bir bölü iki şeklinde veyahut da ikide bir kilogram şeklinde e, ifade de edebiliriz ve bu beş yüz grama eşittir. Çeyrek kilogram yani bir bölü dört kilogram veyahut da dörtte bir kilogram ise iki yüz elli gramdır. Bunları unutmayalım. Şimdi aşağıdaki, şunu sileyim. Aşağıdaki dönüşümleri örneğe uygun olarak yapalım. beş kilogram beş bin gram. Ne demiştik? bir kilogram, bir kilogram her zaman unutmayacaksınız bin grama eşittir. Bu her zaman aklınızda kalacak. Buna göre dönüşümleri yapacağız. dokuz kilogram dokuz tane bin demektir. Yani o zaman ne olur? dokuz tane bin dokuz bin gramdır. dört bin beş yüz gram. dört bin beş yüz gram, şunu düşün, dört bin. dört bin gram zaten dört kilogramdır. beş yüz gram da burada var. dört bin beş yüz gram dört kilo beş yüz gramdır. iki kilogram yedi yüz elli gram kaç gramdır? Çocuklar iki kilogram nedir? iki bin gram. yedi yüz elli gram da orada var. Ne olur? Toplarsak iki bin yedi yüz elli gram olur. Yani iki bin yedi yüz elli gram. dört bin gram görüyorsunuz dört kilograma eşittir. Çünkü bin, iki bin, üç bin, dört bin, bir, iki, üç, dört, dört kilogram. Yani dört bin gramı bine böldüğümüz zaman dört çıkar. Yani dört binin içinde bin, dört tane var. O da dört kilogramdır. üç kilo beş yüz gram yani üç buçuk kilogram da diyebiliriz biz buna. Ee, kaç gramdır? Ee, üç kilogram üç bin gram. Ee, beş yüz gram da burada var. Ne olur? üç bin beş yüz gram. iki kilogram yedi yüz elli gram iki bin yedi yüz elli gram olur. Çünkü iki kilogram iki bin gram, yedi yüz elli gram da üzerine eklersek ne olur? iki bin yedi yüz elli gram olur. yedi kilogram yedi tane bin yani yedi bin gram. Yazmakta biraz zorlanıyorum çünkü mouse'la yazıyorum. E, yarım kilogramı biliyorsunuz. Yarım kilo ne demekti? bir kilonun yarısı yani bin gramın yarısı. O da nedir? beş yüz gram.
Çeyrek kilogram bin kilogramın dörtte biridir. Yani bin gramı dört eşit parçaya ayırırsak her bir parçaya iki yüz elli gram düşer. Yani bu da iki yüz elli gramdır. Diğer sayfaya geçelim. Şunları yine sileyim. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanların başına Y yazalım. Şimdi bir kilogramda üç tane iki yüz elli gram vardır. bir kilogramda üç tane iki yüz elli gram vardır. Sayalım. iki yüz elli, beş yüz, yedi yüz elli. üç tane iki yüz elli gram ne yapar? yedi yüz elli gram yapar. Bu ifade doğru mu? Hayır. Bu ifade doğru değil. O zaman ne yapacağız? Yanlış yapacağız. Şunu da şöyle şuraya kaydırayım. Gram, kilogramdan daha küçük kütle ölçü birimidir. Evet. Biz kilogramdan, daha doğrusu bir kilogramdan küçük e, maddeleri e, kütlesini ölçtüğümüz zaman gram ifadesini kullanırız. Bu doğrudur. dört tane yarım kilogram iki kilogram eşittir. dört tane yarım kilogram dediğimiz zaman dört bölü iki, o da eşittir iki, iki kere iki dört. Ne yapar? Bu ifade doğrudur. Çünkü dört tane yarım iki tane bütün eder. dört tane yarım kilogram da iki kilogram eder. bir kilogramda dört tane iki yüz elli gram vardır. Evet, bu ifade de doğrudur. Çünkü bir kilogram bin gramdır. dört tane iki yüz elli gram ne yapar? iki yüz elli, beş yüz, yedi yüz elli, bin gram. O da doğrudur. iki tane yarım kilogram iki kilogram eder. Hayır, iki tane yarım kilogram iki kilogram etmez. iki tane yarım kilogram bir kilogram eder. Bu ifade ise yanlıştır. Şimdi diğer sayfaya geçelim. Manavdan alınan meyve ve sebzelerin kütlelerini hesaplayalım. Şimdi havuç artı patlıcan. Havuç, evet burada. Havuç üç buçuk kilogram. Yani üç bin beş yüz gram artı patlıcan ne kadar? iki buçuk kilogram, yani iki kilo beş yüz gram, yani iki bin beş yüz gram. E bunları topladığımız zaman ne olur? E, beş yüz, bin, altı bin gram. Bu da ne olur? Bu da eşittir altı kilograma. Şuraya gram yazayım. Birimleri bazen yazmayı unutuyorum. Ee, siz unutmayın. Salatalık artı limon artı domates. Salatalık e, üç kilo iki yüz elli gram, yani e, üç bin iki yüz elli gram. Limon beş kilogram. beş kilogram biz beş bin olarak yazabiliriz. Ve domates ise üç kilo iki yüz elli gram, yani üç bin iki yüz elli yazabiliriz. Şimdi topladığımız zaman ne olur burayı? sıfır, onun sıfırı elde var bir, iki, iki daha dört, bir de elde var beş, üç, beş daha sekiz, üç daha on bir. Ne olur? on bir bin beş yüz, yani on bir kilo beş yüz gram diyebiliriz. Şuraya yazalım on bir, on bir bin beş yüz. Şu silgiyi de alacağım. Şunları silmem lazım. Pardon. Evet. Silgiyi biraz daha büyüteceğim. Şöyle yapalım. Evet, tamam. Soğan artı patates artı muz. Soğana bakalım. Soğan neredesin? Heh, buradaymış. Ee, bir buçuk kilogram, yani bin beş yüz gram. Ee, limon beş kilogram. beş bin gram eder. beş kilogram biliyorsunuz zaten. Ee, pardon, yanlış yapmışım. Limon değil. Şunu sileyim. Ve soğan. Soğana bakalım. Evet, burada. Patates. Patates burada. Ee, üç kilo iki yüz elli gram. O da ne yapar? üç bin iki yüz elli gram. Muz bir kilo yedi yüz elli gram, yani bin yedi yüz elli gram yapar. Topladığımız zaman sıfır, beş, beş daha on, onun sıfırı elde var bir, beş, iki daha yedi, yedi daha on dört, bir de elde var on beş, on beşin beşi yine elde var bir, üç, bir daha dört, bir daha beş, bir de elde var altı, altı bin beş yüz e, gramdır bu. altı bin beş yüz gram. Şimdi sileyim yine şurayı. Evet, silmek de bayağı bir zor.
Şöyle sileyim hemen. Evet. Elma artı muz demiş. Elma, elma neredesin? Elma buradaymış. iki kilo iki yüz elli gram, iki bin iki yüz elli gram. Ee, muz neredesin? Muz burada. bin yedi yüz elli gram. bir kilo yedi yüz elli gram yani. Topladığımız zaman ne olur? sıfır, onun sıfırı elde var. bir, yedi, iki daha dokuz, bir de elde var. on, onun sıfırı yine elde var. bir, iki, bir daha üç, bir de elde var. dört. Bu ise nedir? dört bin gram. Şu ifadeleri yazayım, birimleri. altı bin beş yüz gram altı kilo beş yüz gram. dört bin gram ise dört kiloya eşit, dört kilograma eşit. Şimdi patlıcan artı patates. Patlıcan iki kilo beş yüz gram, iki bin beş yüz gram. Öyle yazalım. E, patates de neredeydi? üç kilo iki yüz elli gram, üç bin iki yüz elli gram. Topladığımız zaman ne olur bunları? sıfır, beş, yedi ve beş. beş bin yedi yüz elli gram. beş bin yedi yüz elli gram diye yazabiliriz. Yine silgimi alacağım. Evet, en büyüğünde. Bakalım. Hepsini silmek istemiyorum. Gerçi hepsini de silebiliriz. Silelim. Şunu silelim. Şimdi nerede kalmıştık? Armut artı elma. Armut bir kilo beş yüz gram. O da ne olur? bin beş yüz gram. Elma ne kadar? iki kilo iki yüz elli gram, yani iki bin iki yüz elli gram. Topladığımız zaman ne oluyor? sıfır, beş, yedi, üç. üç bin yedi yüz elli gram. Burada üç bin yedi yüz elli gram. Peki manavdan toplam kaç kilo meyve ve sebze alınmıştır? Ee, bunu e, hepsini hesaplarsak biraz zamanımız geçer. Artık onu siz yaparsınız. Ee, diğer sayfaya geçelim. Şimdi şunu da sileceğim. Hemen şurayı alayım. Demiş ki aşağıdaki görsellerde kilogram ile ölçülenlere K G, gram ile ölçülenlere gram yazalım. Şimdi biz ne demiştik? bir kilogramdan küçük olan, bir kilogramdan küçük kütleli varlıkları biz gram olarak ifade ederiz. Gramla ölçeriz. Şimdi burada bir kasa elma mı? Evet, elmaymış o. Bunu ne yaparız? Biz kilogramla ölçeriz. K G yazıyorum. Ee, kalemimi küçülteyim biraz boyutunu.
Şöyle yapalım. Tamam. Evet. Gördüğünüz gibi bu bir yüzük. Altın yüzük. Ee, tabii bunu kilogramla ölçemeyiz. Ee, o kadar zengin değiliz. Kilogramlarca e, yüzüğümüz olamaz diye düşünüyorum bizim. <laughs> Evet, bunu ne yaparız? Gram, e, gram olarak yazarız. Şunu sileyim. Karpuzu ne yaparız? Karpuzu tabii ki kilogramla ölçeriz. Bu gördüğümüz pirinç. Pirinci ne yaparız? Biz pirinci de kilogramla ölçeriz. Tabii bir kilogramdan küçük olanları ise e, gramla ölçeriz. E, bir tane limon, bir tane limonu ne yaparız? Biz bir tane limonu gram olarak ölçeriz. Yani bir kiloluk bir limon zaten olmaz. Gram. Bir tane patates aynı şekilde bu da gram. Ee, ananas e, ne olabilir? Ananas belki bir kilogramdan da fazla olabilir. E, ama biz yine de bir kilogramdan küçük olarak düşünelim bunu. Bunu da gram olarak yazalım. Abi ben bu R'leri niye yazıyorum ben anlamadım. Niye R'leri yazdım? G olarak yani gram olarak yazılır. Şimdi gördüğünüz gibi bu bir altın bilezik. Bilezikler de ne yapılır? Gram olarak e, ölçülür. Şimdi şu soruları bir çözelim. Demiş ki Selin'in kütlesi kırk sekiz kilogram. Ayşe'nin kütlesi Selin'in kütlesinden on yedi kilogram azdır. Buna göre ikisinin kütleleri toplamı kaçtır? Şimdi burada bilinmeyen ne? Ayşe'nin kütlesi. Ayşe'nin kütlesini bulmamız lazım. Ayşe'nin kütlesi neymiş? Selin'in kütlesinden on yedi kilogram azmış. Yani ne yapacağız? kırk sekiz kilogram Selin'in kütlesi. Ee, Ayşe'nin kütlesi de Selin'in kütlesinden on yedi kilogram az olduğuna göre çıkarma yapacağız. Ee, bir, üç. Bu bulduğumuz ne? Selin'in kütlesi. Pardon, Ayşe'nin kütlesi. Selin'in kütlesi neydi? kırk sekiz kilogram. Ayşe'nin kütlesine kadar otuz bir kilogram. İkisinin toplam kütlesi ne olur? sekiz bir daha dokuz, dört üç daha yedi. Ne olur? yetmiş dokuz kilogram olur. Şimdi babam dört paket iki yüz elli gramlık fıstık, dört paket iki yüz elli gramlık fıstık. Bir soruyu babamın aldığı kuru yemiş toplam kaç kilogramdır? Tamam. dört paket iki yüz elli gram fıstık, iki yüz elli ile biz dördü çarptığımız zaman bunu bin olarak buluruz. bin gram. bin gram ne demektir? bir kilogram. Yani babam bir kilogram fıstık almış. iki tane de beş yüz gramlık fındık. iki tane beş yüz gram, o da bir kilogram.
Ve iki kilogram da ceviz almış. iki kilogram da ceviz almış. E topladığımız zaman ne olur? bir, bir, e, daha iki, iki daha dört. Yani e, dört kilogram e, kuru yemiş almış. Bayağı bir kuru yemiş almış. Depolamış yani. <clears throat> Şimdi şunu biraz küçülteyim. Evet. Bir tanesi yetmiş beş gram olan portakallardan on tane aldım. Bir tanesi yetmiş beş grammış. Ondan çarptığımız zaman yetmiş beş çarpı on. Ondan kısa yoldan çarpma işlemini biliyorsunuz. Çarptığımız sayının yanına ne yapıyoruz? Sağ tarafına bir tane sıfır atıyoruz. Portakalların kütlesi bir kilogramdan kaç gram eksiktir? E, ne yaparız bunu? bir kilogram bin gramda çıkardığımız zaman ne olur? iki yüz elli gram olur. Geçelim. Bir marketteki pirinç paketlerinden yedi paketi satıldı. Geriye on iki paket kaldı. Şimdi e, geriye on iki paket kaldı. Her pakette beş kilogram olduğuna göre satılmadan önce markette kaç markette toplam kaç kilogram pirinç vardı? Geriye on iki paket pirincimiz kalmış. Ne kadarı satılmış pirinçlerin? yedi paketi. Demek ki on iki artı yedi o da eşittir on dokuz. on dokuz paket pirincimiz varmış. Ve her biri beşer kilogrammış. Yani on dokuz tane beş. Ne yapacağız? Çarpacağız tabii ki. dokuz kere beş kırk beş. kırk beşin beşi elde var. dört. beş kere bir beş. dört de elde dokuz. Demek ki toplam doksan beş kilogram pirinç varmış. Sevgi Hanım pazardan beş kilogram patates, üç kilogram soğan ve üç kilogram domates aldı. Sevgi Hanım pazardan kaç kilogram sebze almıştır? beş, üç daha sekiz, üç daha on bir. Demek ki on bir kilogram pazardan sebze almıştır. Taşıması zor. Şimdi şunu da silelim. Hadi bakalım. Marketten iki yüz elli gramlık iki paket peynir, iki yüz elli gram tereyağı alındı. Marketten alınan ürünlerin toplam ağırlığı kaç gramdır? iki paket e, peynir dediğimiz zaman iki yüz elli gram çarpı iki, iki tane iki yüz elli beş yüz eder. E bir de iki yüz elli gram da tereyağı almış. Ne olur? Toplam yedi yüz elli gram.
yedi yüz elli gram yazalım şuraya da. Şunlar üç gibi gözüküyor. Bunlar beş. Kilosu yedi lira olan <clears throat> nohuttan üç kilogram. Kilosu beş lira olan fasulyeden dört kilogram alan babam satıcıya elli lira verdi. Satıcı babama kaç lira para üstü vermelidir? Şimdi yedi lira olan nohuttan üç kilogram. Nohuta ne kadar para vermişiz onu bulalım. yedi çarpı üç yirmi bir. yirmi bir T L diyelim. Kilosu beş lira olan fasulyeden dört kilogram. dört çarpı beş eşittir. Bu da yirmi lira. Satıcı elli lira vermiş. Biz yaptığımız alışverişin toplamını bulalım. Ne kadarlık alışveriş yapmışız? Buraya da T L yazayım. bir, iki, iki daha dört. Yani kırk bir T L alışveriş yapmışız. Babam ne kadar vermişti? elli lira. E ne yapacağız? kırk bir, elliden kırk biri çıkaracağız. dokuz, dörtten dört çıkarsa yani ne yapacak? dokuz lira para üstü verecek. Geçelim. Şimdi bunu büyütmemiz lazım. Bakalım. Buradaki e, manavdaki e, sebzelerin, sebze var mı? E, yok. Meyvelerin, tabi domatese biz normalde sebze değil ama biz yine de sebze diyoruz. Meyvelerin bir kilogram ücretleri üzerine verilmiş. Yani bir kilogram üzüm yedi liraymış. İşte bir kilogram burada neyi? Soğan mı? Evet, soğan da varmış. Ona da sebze deriz. Ee, bunları hesaplayacağız şimdi. iki kilogram karpuz, üç kilogram elma alırsam satıcıya kaç lira veririm? iki kilogram karpuz, iki kilogram karpuz, iki çarpı karpuzun kilogramına kadar dört. Ne olacak? sekiz lira karpuz ve üç kilogram elma alacağım. Elma. Neredesin? Şu elma değil mi? Evet. Bu elma. Ee, üç kilogram da elma. üç çarpı dört. O da eşittir on iki. E on iki ile sekizi toplarsak e, ne olur? yirmi olur. bir kilogram üzüm yedi. dört kilogram elma. dört kilogram elma dört kere dört on altı. Yazalım. Çarpma işlemini yapmıyorum. beş kilogram domates. beş kilogram domates iki lira. beş kere iki on. Alan babam satıcıya elli lira verirse kaç lira para üstü alır? Çocuklar bu e, paralarımızla da ilgili bir konu diye düşünebiliriz. yedi altı daha on üç, on üçün üçü elde var. bir, bir, bir daha iki, bir daha üç. otuz üç lira tutmuş bu aldıklarımız. elli liradan otuz üç lirayı çıkarırsak ne olur?
Burası yedi. Burası bir. on yedi lira para üstü alır. T L. Şunlara da birimlerini yazmayı unutuyorum. T L. üç kilogram muz, iki kilogram kavun. üç kilogram muz. Muz altı lira. üç kilogram muz altı kere üç ne yapar? on sekiz. iki kilogram kavun. Kavun ne kadar? iki lira. iki kere iki dört. dört kilogram portakal. Portakalın fiyatı ne kadar? üç lira. dört kere üç on iki. Topluyoruz. sekiz dört daha on iki. iki daha on dört. on dördün dördü elde var. bir. bir, bir daha iki, bir daha üç. otuz üç T L. Ki pardon otuz, otuz dört T L verir. Dördüncü soru. üç kilogram üzüm. Üzüm yedi lira. Evet. Bayağı bir pahalıymış üzüm. üç kere yedi yirmi bir. Şurada yapalım. yirmi bir. yirmi lira üzüme vermiş. üç kilogram almış. Kilogram yedi liradan yedi kere üç yirmi bir. iki kilogram muz. Muz kaç lira? altı lira. altı çarpı iki ne yapar? on iki. on iki lira da muza vermiş. Ee, kaç lira daha pahalı demiş. E, çıkardığımız zaman on birden iki çıkarsa dokuz, sıfır. Yani üç kilogram üzüm iki kilogram muzdan dokuz lira daha pahalıymış. beş kilogram soğan. Şunları bir temizleyelim. Hepsini temizleyelim. beş kilogram soğan. Soğan ne kadar? bir lira. beş çarpı bir beş lira. yedi kilogram domates. Domates neredesin? Burada iki. yedi kere iki on dört. on dört lira domates. üç kilogram üzüm. üç kilogram üzüm yirmi bir. yedi kere üç yirmi bir. sekiz kilogram kavun. Kavunun fiyatı iki lira. sekiz çarpı iki on altı. on altı lira kavuna vermiş. Ee, ve e, ne yapmış? yüz lira verirsem ne kadar para üstü alırım demiş. Toplayalım bakalım. beş, dört daha dokuz, bir daha on, altı daha on altı. on altının altısı elde var bir. bir, iki daha üç, bir de elde var. bir daha dört, bir de elde var beş. elli altı lira. Şimdi ne kadar vermişiz manava? yüz lira vermişiz. elli altı çıkaracağız.
Evet, burada onluk yok. Buraya geldik. Burası on. on, burası dokuz kalır. Burası on olur. Burası tabii ki sıfır kalır. ondan altı çıkarsa dört kalır. dokuzdan beş çıkarsa dört kalır. Ne kadar para üstü almamız lazımmış? kırk dört lira. Evet çocuklar, bugünlük bu kadar. Bu videoda yapacaklarımız bu kadar. Bir tane daha video çekeceğim. Birkaç soru daha çözeriz. Bir test yaparız. Sonra bu konuyu artık bitirmiş oluruz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. İyi günler.